Hey, hey, life in the dream house. Oh yeah, life in the dream house. Life in the dream house.
Acılı sosislerdeki işim buraya kadarmış.
Ah evet, hiç anlatma.
Kovulduğumu mu? Tamam, anlatma.
Ah. Benim için çalışabilirsin. Yardıma ihtiyacım var ve butiğime Skipper tarzı katabilirsin.
Skipper tarzı beni ikna etmeye yetti.
Skipper çok iyi oldu. Doğrudur, yirmi otuz kere işten kovulmuştur ama kim kovulmamış ki? Yani benim dışımda. Tabii diğer yandan beni kim kovacak ki? Çok fazla çalışıyorsun. İkimize meyve suyu getirmeme ne dersin? Şöyle esnekliğimiz yerine gelsin.
Vay canına, bu bizim küçük Barbie değil mi? Aa, <laughs> burada çalışman ne kadar da güzel. Barbie'nin butiğini sabote etmekte pek başarılı olamadım doğrusu. Tamam, hiç başarılı olamadım. Neyse. Ama ufak tefek bir Barbie olunca dünyanın en kolay işi. Tıpkı çocuğun elinden şeker... Aa!
Karşınızda parıltaç. Sıkıcı git, parıltılı çık.
Parıltım zaten en üst seviyede. O yüzden bu sadece zaman kaybı.
Sadece parıltılanma seviyesini ayarla ve...
<laughs> Bakalım bu düğmeye bastığımda neler olacak.
Ah, e, e, parlak görünüyorsun.
Ah, disko topuna dönmüşüm. Gerçi havalı bir disko topu ama yine de... Bakalım Barbie'nin imzalı parfümü kokuşmuş kokarca gibi kokarken nasıl satacağım? <gasps> O şeyi bana doğru tutma lütfen.
Sakin ol. Bu patentli makyaj bazukam. Denemek ister misin?
Benim makyajım zaten...
Ah, ah, <laughs>
<laughs>
İşte buradasın. Son moda mucize eğlenceme bayılacaksın. Bu küçük güncellemeyle daha kısa sürede daha çok şey deneyebiliyorsun.
Raquel, ne oldu sana?
Kız kardeşin başka ne olacak? Orada müşteriler çıldırıyor. Tam bir felaket. Müşteriler kaçıyor. Daha da kötüsü tırnaklar kırılıyor.
Hmm. Belki de Skipper bu işe uygun değildir.
Şuna bir bakın.
Ama az önce çıldırmış gibilerdi.
Skipper, neler yapıyorsun sen?
Bilirsin işte. Orada burada ufak tefek değişiklikler.
Skipper, bu muhteşem. Senden iyisi yok. Harika değil mi?
Her şeyi Rakel'e borçluyum. İnce ayar yapmama yardımcı oldu.
Teşekkür ederim Raquel.
Pekala. Benim için çalışmaya ne dersin?
Hmm. Makyaj bazukamı getirebilir miyim? Dev boyutlusunu yaptım.